Herkese selamlar. Videomu kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir video ile karşınızdayım. Teşkilat daha yeni bölümde neler yaşanacak? Altay ve Neslihan biliyorsunuz asansörde kalmışlardı ve tabii ki de e, buradan kurtulabilecekler mi? Bu çok merak ediliyordu. Bu haftaki bölümde fark ettiğimiz gibi buradan kurtuldular. Peki Neslihan ve e, Altay'ın başına daha farklı olaylar yaşanacak mı? Tabii ki de arkadaşlar kraliçenin yaptığı hamlelerle Neslihan'ın ve Altay'ın hayatı tehlikeye girecek önümüzdeki bölümlerde. Altay tabii ki de arkadaşlar kraliçeyi çok iyi tanıdığı için ve onun yapacağı hamleleri önceden hesaplamaya, düşünmeye çalışacak ve tabii ki de birçoğunu da bozacağını düşünüyorum. Sizler de Altay ve Neslihan e, herhangi bir şekilde vedası gerçekleşmesin teşkilatta ve Altay ve Neslihan'ı yakınlaşmış olarak görmek istiyoruz diyenler ve sevgili olarak görmek istiyoruz diyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Tabii ki de bu olaylar Neslihan ve Altay'ı daha da yakınlaştıracak arkadaşlar ve ikilinin önümüzdeki bölümlerde aşk yaşadığını göreceğiz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de Teşkilat dizisini beğenerek takip edenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.